Işığın doğası ile ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur? Newton'a göre ışık tanecik özelliği göstermektedir. Doğru. Huygens'e göre ışık dalga özelliği göstermektedir. Doğru. Zaten Newton'la Huygens aynı dönemde yaşamıştır ve biri tanecik modelini savunmuş, biri de dalga modelini savunmuştur. Louis de Broglie'ye göre ışık hem dalga hem de tanecik özelliği göstermektedir. Evet, doğrudur. Bu da sonradan ikisinde hem tanecik hem de dalga özelliği gösterdiğini söylemiştir. Demek ki üçü de doğruymuş. Işık şiddeti için, şimdi ışık şiddeti dediğim şey neydi? Bir kaynağın birim zamanda yaydığı enerjinin bir ölçüsüydü. Temel büyüklüktür. O kısa muz diye kodladığımız temel büyüklük ise ışık şiddeti de vardır. Doğru. Birimi lümendir. Hayır, lümen ışık, aydınlanma şiddetinin birimidir. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Kandela olacaktır. Kaynağa olan uzaklığa bağlıdır. Hayır, kaynağın yaydığı enerjinin bir ölçüsüdür. Yani birinin hissettiği değildir. Birinin hissettiği olmuş olsaydı uzaklığa bağlı olur. Tamam. Işık şiddeti kaynağın yaydığı enerjinin bir ölçüsü olduğu için kaynağa olan uzaklığa bağlı değildir. Cevabımız yalnız A seçeneğidir. Şekillerde boyutları verilen küre, küp ve silindirin merkezine özdeş ışık kaynağı yerleştirilmiştir. Özdeş ifadesi önemli. Kürenin yüzeyindeki oluşan ışık akısı teta bir, küpün yüzeyindeki teta iki ve silindirdeki teta üçmüş. Buna göre nedir? Şimdi akı demek aslında yüzeye çarpan ışık sayısı demektir. Ve kapalı sistemlerde akı, şöyle göster daha iyi, akı dört pi i'dir. Yani direkt ben ışık şiddetine bağlı bir şeydir. E burada özdeş olduklarına göre ve hepsinin ışık şiddeti eşit olduğu için hepsinde oluşan akılar da eşit olacaktır. Işık için aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Şimdi ışığın tanımı şöyledir. İşte hem tanecik özelliği hem de dalga özelliği gösteren foton denen enerji paketçiklerine ışık deniyor. Doğrusal yolla yayılıyor. Evet, gölge olayı bunun bir ispatıdır. Bir enerji çeşididir. Evet, ışık enerjidir zaten. Mekanik dalgadır. Hayır, ışık mekanik dalga değil, elektromanyetik bir dalgadır. O zaman bu yanlış. Maddeler tarafından soğurulabilirler. E, güneşte kaldığımız zaman ısınıyoruz. Demek ki bu ısınmamız sebebi nedir? Bizim e, güneşten gelen ışığı soğurmamızdan dolayıdır. Boşlukta yayılabiliyor. Yine eğer ışık boşlukta yayılmasaydı e, güneşten bize ışık gelmeyebilirdi. Hatta gelmezdi. Yani o atmosferdeki boşluktan geçemezdi. Demek ki mekanik dalga değil, elektromanyetik dalga olacaktır.
Noktasal ışık kaynağının X, Y, Z noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri E X, E Y, E Z arasında bir ilişki vardır. Şimdi bir ışık kaynağının herhangi bir yerde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfadır. I ışık şiddeti, D uzaklık, açı da ışık şiddeti ile yüzeyin normali arasındaki yaptığı açı. Şimdi burada baktığımız zaman üçüne de dik olduğunu algılıyoruz. Bu durumda açının bir önemi yok. Işık şiddeti de aynıysa uzaklıkla ters orantılı olarak söyleyeceğiz. E buradan da x en yakın olduğuna x büyük, y büyük, z olacaktır. Pardon, z daha yakın, x D'ye kadar, z ve D. O zaman x, z, y olacak. Cevabımız A seçeneği. Şekildeki kürenin merkezindeki ışık kaynağının K noktasında oluştuğu aydınlanma şiddeti E K, kürenin yüzeyinde oluştuğu ışık akısı da teta'dır. Kürenin yarıçapı arttırılırsa E K ve teta'yı nasıl söyleyebiliriz? Yani aydınlanma şiddeti E eşittir. Burada I bölü R kare olacaktır. Çünkü yüzeye diktir ve R kadardır. Yarıçapı arttırdığımız zaman R arttığı için E K azalacaktır. Yani aydınlanma şiddeti azalacak. Ama akı ise dört pi i'dir. dört pi zaten sabit. dört pi zaten sabit. O zaman direktmen ışık şiddetiyle orantılı bir şey. E, ışık şiddeti değişmediğine göre akı değişmeyecektir. Yani aydınlanma şiddeti azalacak ama akı değişmez. Noktasal ışık kaynağının K L M noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişkiyi sormuş ve E K büyüktür, E, şey, alfa büyüktür, beta ifadesi kullanmış. Aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Şimdi burada yüzeyin normallerini çizdiğimiz zaman şunlar da yüzeyi çizdiğimiz dik doğrulardır. Değer versek misal, yani alfa daha büyükmüş. Alfaya ben altmış desem, beta'ya da otuz desem, bu sefer şurası altmış, şurası otuz olacaktır ki kullanacağımız açı bu açılardır. Yani yüzeyin normaliyle yaptığı açıdır. Burada L en büyük olduğu kesin. Hem yakın gelmiş hem de daha dik. Yani L'nin en büyük olması gerekiyor. Buradan şu şıklar zaten gidiyor. K büyük, M büyük. Şimdi mesafe olarak K'ya daha yakın, daha yakın ve daha dik, daha dik geldiği için hani formülde de bulabiliriz ama e, şeklen de bunu görebiliyoruz. K'ya daha yakın ve daha dik geldiği için K'daki aydınlanma daha fazla olacaktır. Bunları L, K, M olacaktır. Yani formülde de kullanabilirdik. Yani şöyle derdik. Mesela şuraya D desem ben şurası iki D olacaktır mesela. Burada ise burası D ise burası D bölü iki çarpı kök üç olacaktır. Çünkü ya da matematiğini şöyle yapalım. altmışın karşısı D ise doksan, otuzun karşısı D bölü kök üçtür. Yani şurası da iki D kök üç gibi bir şey olacak. Buradan da iki D kök üç gidilebilir yani. Şu bölü kök üç olacak. Çünkü altmışın karşısı D ise otuzun karşısı bunun D bölü kök üçtür. doksanın karşısı iki kattır. Yani iki D kök bölü kök üç. Buradan da gidilebilir ama e, uzatmaya da gerek yok zaten. K'ya daha yakın ve daha dik geldiği için K'dan M'de daha, M'ye göre daha büyüktür. Cevabı buluruz. Noktasal ışık kaynağının önüne şekildeki gibi X, Y, Z levhaları ayrı ayrı konulduğunda oluşan ışık akıları theta bir, theta iki, theta üç oluyormuş. Bunlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi ışık akısı dediğim şey yüzeye çarpan ışık sayısıydı. Ayrı ayrı koyduğumuz zaman da üçünde de şu aradaki ışığın çarptığını görüyoruz. Misal bu arada yüz tane ışık varsa ilk durumda X'e de koysak yüz tane çarpıyor. Y'de yüz tane çarpıyor. Yine Z'de yüz tane çarpacaktır. Bundan dolayı da buralarda oluşan ışık akıları eşit olur. Şekildeki gibi yarım çemberin merkezine konulan nokta ışık kaynağının K L M noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Yarım çemberin merkezinde ise şuraların dik olduğunu anlarız. Çünkü merkezden gelmiş. Yine burası R ise burası R ise burası da R'dir. Yarıçap kadardır. Aydınlanma şiddeti de I bölü D kareydi. Çarpı kosinüs alfaydı. Yüzeye dik geldiği için alfayı kullanmıyoruz. Şuna gerek yok. Işık şiddetleri eşit. Işık şiddetleri eşit. Mesafeler de eşit. Çünkü direktmen burada E eşittir I bölü R kare diyebilirim. Buradan dolayı da üçünde de oluşan aydınlanma şiddetleri eşit olacaktır.
Şekildeki X ve Y kürelerin yarıçapları sırasıyla iki R ve R'dir. X küresi merkezinde ışık şiddeti iki I, Y küresi merkezinde ışık şiddeti I olan nokta ışık kaynakları konuyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Işık akıları eşittir. Yani birinki I kadar, birinki iki I kadar. Buradan ışık akıları eşit değildir. K ve L noktalarındaki aydınlatma şiddeti eşittir. Şimdi K'daki aydınlatma şiddeti E K eşittir iki I bölü iki R'nin karesi olacağından işte bir bölü iki I bölü R kare olacaktır. L'deki aydınlatma şiddeti ise I bölü R kare olacaktır. E buradan da eşit olmadığını gördük. Birim yüzeye düşen ışık akısı aslında bu aydınlatma şiddeti demektir. Y küresinde daha büyüktür. Evet, baktığımız zaman L'deki aydınlatma noktası daha büyük oldu. Yani birim yüzeye düşen ışık akısı demek aydınlatma şiddeti demektir. Bu da daha büyüktür. Yani cevabımız yalnız üç olacaktır.